Merhaba gençler, hoş geldiniz tekrardan. Konularımıza ışık teorileri diyerek devam ediyoruz. Çift yarıkta girişim, tek yarıkta kırınım adını verdim. İki tane ışık olayından bahsedeceğiz. Şimdi çift yarıkta girişim deneyi ve tek yarıkta kırınım deneyi. Işığın tanecik modelinin fant adını verdiğim yarıklı sistemden geçtikten sonra dalga modeline dönerekten bir perdeye düşürülmesiyle perdede aydınlık ve karanlık saçaklar meydana getirilme olayıdır arkadaşlar. Eğer sen bu ışık kaynağını iki tane yarığı bulunan fant adını verdiğim yarıklı düzlemden geçirirsen çift yarıkta girişim yaparsın. Bir tane yarığı bulunan fant adını verdiğim delikli sistemden geçirirsen tek yarıkta kırınım olayını gerçekleştiriyorsun. Bilim adamları bekliyor ki bu olay olduğunda ışık bu yarıklardan geçtikten sonra iki tane aydınlık bölge oluşturur. Geri kalan her yer karanlıktır. Ya da buradan bir tane aydınlık bölge oluşur. Geri kalan her yer karanlıktır. Fakat olan olayın sonucu şu oluyor. Tanecik modeliyle gelen ışık fanttaki deliklerden geçtikten sonra dalga modeline dönüyor. Dalga modeline girdikten sonra perdede girişim meydana getirip aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturuyor. Aynı şekilde olayı tek yarıkta yaptığımızda da yarığın uçlarında kırınıma uğrayaraktan iki kaynak var gibi davranıyor gene. Gelen tanecik modeliyle gelen ışık fanttan geçerken ve bu fantın uçları kaynak gibi davranması sonucunda orada ürettiği dalgalar sayesinde ışığın tanecik modelini dalga modeline dönüştürmesi sonucunda gene perde aydınlık ve karanlık saçaklar meydana getiriyor. Burada aydınlık ve karanlık saçaklar nasıl oluşuyor arkadaşlar? Aslında gelen ışık dalgaların tepe ve çukur noktaları yorumlanaraktan aydınlık karanlık saçakları meydana getiriyoruz. Eğer çift tepe üst üste gelirse bu bir aydınlık saçağı meydana getiriyor. Aynı şekilde çift çukur bir araya gelirse gene aydınlık saçağı meydana getiriyor. Tepe artı çukur bir araya gelirse bu sefer karşına karanlık saçaklar geliyor arkadaşlar. Yani perde aydınlık ve karanlık bölgeler oluşuyor dedim. İlk önemli kısım şu. Hani aydınlık bölgelere ışık çarpıyor, karanlık bölgelere ışınlar ulaşmıyor gibi düşünmüyoruz. Perdenin üzerinde her noktaya ışınlar ulaşıyor. Her noktaya ulaşan ışınlarda çift tepe aydınlık, çift çukur aydınlık bölgeleri meydana getirirken bir kaynak tarafından gelen ışığın tepe noktası ile diğer kaynak tarafından gelen ışığın çukuru çakıştığında ise buralar karanlık bölgeleri meydana getiriyor diyorum. Yani perdenin her yerinde ışık var fakat iki tepe iki çukur aydınlık bölgeyi, bir tepe artı bir çukur karanlık bölgeyi oluşturur diyorum. Çift yarıkta yaptığımızda fantta iki tane yarık varsa ve çift yarık düzeneğinde girişim yaptığınızda bütün aydınlık saçakların parlaklığı yukarı ve aşağı giderken birbirine eşit olduğu kabul ediliyor. Aslında az hafif bir kararma vardır ama onu önemsemiyoruz. Burada diyoruz ki aydınlık Saçakların parlaklıkları eşit olur. Bütün aydınlık saçaklar çift yarıkta yapılan girişim deseninde parlaklıklarını eşit tutarken tek yarıkta kırınım deseninde merkezi aydınlık en parlak oluşurken merkezi aydınlıktan yukarı ve aşağıdaki aydınlıkları giderken sönükleşir diyorum. Aydınlık saçaklar sönükleşir diyorum. Aydınlık saçaklar dışa doğru gittikçe. Çift yarıkta yaptığın girişim deneyinde bütün aydınlık saçakların parlaklıkları eşit. Tek yarıkta ise merkezi aydınlık en parlak. Sonra dışa doğru gittikçe karşına gelen birinci aydınlık, ikinci aydınlık, üçüncü aydınlık saçaklar aydınlıklarını azalarak sıralanıyor arkadaşım. Evet, altına geldiğimizde perde üzerinde bakın ha şöyle sıralanıyor bir de bu noktalarımız. Ortada merkezi aydınlık oluyor. Sonra birinci karanlık saçaklar, sonra birinci aydınlık saçaklar, sonra ikinci karanlık, ikinci aydınlık, üçüncü karanlık, üçüncü aydınlık diye girişimdeki gibi katar düğüm gibi sıralanıyor. Ve biz perde üzerine bir nokta belirleyerekten çift yarıktaki girişim, tek yarıktaki kırınım sonucunda bu P noktasında oluşan kaçıncı aydınlık ya da kaçıncı karanlık saçak meydana gelir, bunu belirleyebiliyoruz. Yol farkından bir noktanın, perde üzerine bir noktanın hangi desene, hangi bölgeye karşılık geldiğini bulabiliyoruz arkadaşlar. Bunu bulurken olayımı gene ikiye ayırıyorum. Çift yarıkta mı yapıyorum deneyimi, tek yarıkta mı yapıyorum diye, burası önemli. İlk başta ona bakıyorsunuz. Ardından şunu yapıyorsunuz. Çift yarıkta bir deney yapıyorsan perde üzerine bir nokta belirledim. P noktası burada. Kaçıncı karanlık ya da kaçıncı aydınlık olduğunu bulmak istiyorsun. Yapacağın şey bu P'nin yarıklara olan uzaklıklarını buluyorsun. X1, X2. Bunların birbirinden farkını alaraktan yol farkını çekiyorsun. Bulduğun yol farkı deneyde kullandığın ışığın dalga boyunun tam katıysa bu P'ye bir aydınlık saçak düşer diyorsun ve yol farkını alıyorsun. N çarpı lambda eşitleyerek en ince aydınlık saçak diyorsun. P'ye bitiriyorsun. Bu. P'nin yarıklara olan uzaklıklarını al. Bunların farkıyla yol farkını bul. Yol farkı ışığın dalga boyunun tam katı ise çift yarıkta en ince aydınlık saçak. O yol farkını n çarpı lambda eşitle en ince aydınlık saçak de. Yol farkını bul. Bulduğun yol farkı eğer kullandığın ışığın dalga boyunun buçuk katı ise bu sefer yol farkını n eksi 1 bölü 2 lambda eşitle. Yol farkını n eksi 1 bölü 2 lambda eşitle. Bu durumda en ince karanlık saçak olduğunu gözlemlersin P'de. Çift yarıkta olayım bu. Peki ya tek yarıkta nasıl yapıyoruz bu yol farkı ifadesini? P'nin yarığın üst ve alt ucuna ayrı ayrı uzaklığını buluyorum. X1, X2. Bunlar zaten soruda veriliyor arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Daha sonra bu x1, x2 farkından yol farkını çekiyorsunuz güzelce. Ardından bulduğunuz yol farkı deneyde kullandığınız ışığın dalga boyunun eğer tam katıysa bu yol farkını n çarpı lambda eşitliyorsunuz ve P noktasında en ince karanlık saçak oluşur deyip geçiyorsunuz. Aynen. Tek yarıkta x2 eksi x1 adını verdim. Yol farkı kullandığım ışığın dalga boyunun tam katıysa en ince karanlık saçak oluyor. N lambda eşitleniyor bu yol farkı. N lambda eşitlendikten sonra en ince karanlık saçak oluşur P'de deyip geçiyorsun. Eğer bulduğun x2 eksi x1 yol farkı Deneyde kullandığın ışığın dalga boyunun buçuk katı ise bu sefer yol farkını alıyorsun. N artı 1 bölü 2 lambda'ya eşitliyorsun ve n'inci aydınlık saçak P'de meydana gelmiştir diyorsun. Denklemlerde n lambda n eksi 1 bölü 2 lambda, n lambda n artı 1 bölü 2 lambda var. Çift ve tek de denklemler farklı, yorumlar farklı. Bunlarla ilgili işlem yaparsam çok daha iyi oturacağını düşünüyorum. Birinci sorum. Işığımın dalga boyunu 4000 Armstrong vermiş. P noktasında oluşan saçağın adını istemiş. Hangi girişim saçağı meydana gelir bunu sormuş bana. Hemen yapacağım şey. P'ye yarıklardan itibaren yol farklarını görüyorsunuz. Hemen burada yol farkını alıyorum. Uzun mesafeden kısa mesafeyi çıkarıyorum. Bu deneyde yol farkı 16.000 Armstrong diyorum. 16.000 kullandığım ışığın dalga boyunun tam katı. Tam katı diyorum. Ardından direkt buna hani dalgalarda tam kat olursa katar, buçuk kat düğüm deyip geçiyorduk ya. Burada ekstra deney düzeneğine bakıyorsun. Deney düzeneği çift yarıkta yapılan bir girişim deneyi. Çift yarıkta tam kat demek aydınlık demek deyip 16.000 yol farkını n çarpı lambdaya eşitliyorsun. Lambdayı da 4000 verdi. N eşittir dördüncü aydınlık saçak deyip olayımı tamamlıyorum. Yol farkını bul. Bu yol farkını hesapladığın değerini dalga boyuyla kıyasla. Tam ya da buçuk kat olmasına baktıktan sonra deney düzeneğine bak. Çift ya da tek olmasına göre aydınlık karanlık yorumunu yapıp denklemini tamamla. Bütün hikaye bu. Kullanım kılavuzu arka tarafta gördünüz zaten, biraz önce verdim. Gene aynı tip. Bakın aynı mesafeleri aynı dalga boyunu kullandım. Tek yarıkla yaptım. Gene yol farkını alırken P'nin yarıkların uçlarına olan uzaklıklarının farkını alıyorsun. 24.000 eksi 8.000 dersen 16.000 benim için yol farkı olur. Dalga boyum 4000. Tam kat bir yol farkım var dalga boyuna göre. Yarığıma bakıyorum nasıl? Tek yarıkta bir kırınım söz konusu. 16.000 eşittir n çarpı lambda diyorsun. N dördüncü. Tek yarıkta tam kat demek karanlık demek. Bak çift yarıkta tam kat aydınlık, tek yarıkta tam kat karanlık. N lambdaya eşitleniyor gene yol farkı. Bu kez dördüncü karanlık saçak oluşur diyorum P'de. Yakalıyor muyuz mantığı? Şimdi buçuk katları inceleyeceğim. Evet, P'nin yarıkları olan mesafeleri sırasıyla perde üzerindeki P noktasının alttaki ve üstteki yarığa olan uzaklıkları sırasıyla 18.000, 8.000. Bu deneyde yol farkımı hemen alıyorum. 18.000. Hep ilk başta yol farkı alıyorum fark ettiyseniz. Ondan sonra bakıyorum 10.000 kullandığım ışığın dalga boyunun tam katı mı buçuk katı mı? 4.000, 8.000, 12.000. 10.000 arada kalıyor. Buçuk katı güzel. 2,5 katı değil mi? Evet, buçuk katı. Deney düzeneye bakıyorum. Tek mi çift mi? 1, 2 tane yarık var. Dolayısıyla çift yarıkta girişim diyorum. Evet, çift yarıkta Buçuk kat demek karanlık saçak demek. Çift yarıkta buçuk kat karanlık saçak demek. Ayrıyeten 10.000'in n eksi 1 bölü 2 lambdaya eşitlenmesi demek. Böldüğünde 5 bölü 2 eşittir n eksi 1 bölü 2 ise n üçüncü hop alıyorsun buradan karanlık saçak demektir deyip bitiriyorsun. Bu kadar basit. Hadi aynı değerleri kullanıyorum gene alttaki soruda. Ama tek yarıkta yapıyorum olayımı. Bir de buna bakalım ne olacak. Yol farkımı çekiyorum. 18.000 eksi 8.000'den gene 10.000 Armstrong. 10.000 bakıyorum, kullandığım ışık 4000 Armstrong'un buçuk katı. 2,5 katı. Deney düzeneğime bakıyorum. Tek mi çift mi? Evet. Tek yarıkta kırınım deneyi var. O zaman 10.000'i denklemsel olarak bak. Buçuk kat tek yarıkta aydınlık demek ve tek yarıkta kaçıncı aydınlık olmasını bulmak istiyor olduğunu bulmak istiyorsan o yol farkı n artı 1 bölü 2 lambdaya eşitlenecek demek. Bu sefer böldüğünde 5 bölü 2 eşittir n artı 1 bölü 2 gelecektir. N ikinci aydınlık saçak. Sıralama olarak şu şekilde inceliyorsun. Önce yol farkını alıyorsun. Sonra ikinci kısımda yol farkı dalga boyunun tam mı buçuk katı mı ona bakıyorsun. Üçüncü olarak tek yarık mı çift yarık mı ona bakıyorsun. Dördüncü olarak bu tam kat buçuk kat tek yarık çift yarık olmasına bağlı olarak aydınlık karanlık yorumunu yapıyorsun. Ardından beşinci olayda da denklemini kullanıyorsun. Hangisi ise tabii durumuna göre üstteki kullanım kılavuzundan bakıyoruz. Bu yorumları yaptıktan sonra. Evet, saçak aralığı kavramımız var arkadaşlar. Işık teorilerinde çift yarıkta ve tek yarıkta yaptığım deneylerde. Çift yarıkta girişim deneyi yapıyorum. Tek yarıkta kırınım deneyi yapıyorum. Hiçbir önemi yok arkadaşlar. Saçak aralığı dediğim şey iki tane ardışık aydınlık saçak veyahut iki tane ardışık karanlık saçak arasındaki uzaklığa biz bir saçak aralığı diyoruz ve saçak aralığını delta x ile gösteriyoruz. Bakın şu perdeleri yan yatırdım ben, aslında dikineydi. Yani şu şekildeydi perdeler, ben yan yatırdım, tamam mı? Şöyle yan yatıraraktan inceleme yapıyorum. Şimdi yan yatırdığımda çift yarıkta bakın birinci aydınlık şurada devam edersem merkez aydınlık, birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık, ikinci aydınlık gelecektir mesela. Bu birinci aydınlıkla ikinci aydınlık adını verdiğim şu iki mesafe arası bir saçak aralığı. Aynı şekilde diğer tarafta mesela birinci karanlıkla ikinci karanlık arası bir saçak aralığı. Görüyor musunuz? Ardışık karanlık, ardışık aydınlıklar arasındaki mesafe. Çiftte de var bu, tekte de var. Birinci karanlık, ikinci karanlık, burası bir saçak aralığı. Mesela burada birinci aydınlık demişim. Devam etsem merkez aydınlık, birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık, ikinci aydınlık desem şu iki ile birinci aydınlık arası bir delta x. Uygun mudur arkadaşlar? Hemen ikinci kısma geliyorum. İkinci kısımda Çift yarıkta yaptığım girişim deneyinde her aydınlık karanlık arası delta x bölü 2 oluyor. Yani iki aydınlık arası delta x'e aydınlık karanlık aralarına delta x bölü 2 düşüyor. Aynı şekilde iki karanlık arası delta x'e karanlık aydınlık arasında delta x bölü 2 düşüyor ve hepsinin arası delta x bölü 2 oluyor. Ama tek yarıkta bir özel durum var. O da merkezi aydınlık saçağın sağından ve solundan gelen birinci karanlıklar. Tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde her saçakların arasındaki fark delta x bölü 2, yani her karanlık aydınlık ardışık karanlık aydınlık arası delta x bölü 2 iken birinci karanlık ile merkezi aydınlık arası delta x. Bir tek burası farklı. Burada hepsi delta x bölü 2 çift yarıkta. Tek yarıkta ise birinci karanlıktan itibaren dışarıda kalanların hepsi delta x bölü 2. Sadece birinci karanlıkla merkez aydınlık arası delta x. Merkez aydınlıkla diğer birinci karanlık arası aynı şekilde gene delta x diyorum. Tek farklılık bu. Çift yarıkta. Tekrarlıyorum. İki ardışık aydınlık arası delta x. İki ardışık karanlık arası delta x. Her aydınlık karanlık arası delta x bölü 2. Çiftte zaten olay kolay. Tekte. Merkez aydınlığı saymadığın sürece iki aydınlık saçak arasındaki uzaklık delta x. İki ardışık karanlık saçak arası uzaklık delta x. Merkez aydınlığı saymadığın sürece her karanlık aydınlık arasındaki uzaklık delta x bölü 2. Bir tek. Birinci karanlıkla merkez aydınlık arası delta x. Ona dikkat et. Tek yarıkta kırınım deneyinde arkadaşlar. Ve biz bu delta x, delta x, delta x dediğimiz ifadeyi nasıl türetiyoruz? Ha bir de bu arada bakın. Temizledikten sonra şunu söylemek istiyorum. Çift yarıkta girişim yaptığında merkezi aydınlık saçağın genişliği diye kabul edilen birinci karanlıklar arasındaki uzaklık delta x olurken tek yarıkta kırınım deneyinde merkezi aydınlık saçağın genişliği diye kabul edilen birinci karanlık saçaklar arasındaki uzaklık 2 delta x oluyor. Altta göreceksin zaten. Ve biz bu delta x dediğimiz ifadeyi nasıl hesaplıyoruz? Delta x'i bulurken kullandığım ışın dalga boyuna bakıyorum. Çift yarıkta yapıyorsam deneyi bu fantın yarıkları arasındaki mesafeye bakıyorum. Bir de fant ile perde arasındaki uzaklığa bakıyorum. Ve şunu türetiyorum. Saçak aralığı çift yarıkta girişim deneyinde L lambda bölü D ile bulunur. Çok güzel. Tek yarıkta kırınım deneyinde saçak aralığını nasıl buluyorum? Kullandığım ışın dalga boyuna bakıyorum. Fant adını verdiğim yarıklı düzenekte yarıklar arasındaki uzaklığa bakıyorum. Yani yarık genişliğine bakıyorum. Buna omega diyorum. Ve fant ile perde arasındaki uzaklığa bakıyorum ve buraya da L diyorum. L lambda bölü omega. Bak L lambda, L lambda bölü D, L lambda bölü omega. Yani sen fant perde arasındaki uzaklıkla ışın dalga boyunu daima çarpıyorsun. Şu fantın yarığına ya da yarıklar arasındaki uzaklığına bölüyorsun. İkisinde de denklem aynı. Ve farkı da yazmışım bak. Çift yarıkta merkez aydınlık saçak genişliği delta x, tek yarıkta merkez aydınlık saçak genişliği 2 delta x olur diye belirtmişim. Ben şu iki soruyu çözdüğümde size şifa gibi gelecektir arkadaşlar.
Ha hoca bunu mu demek istedim falan dersin, rahat ol. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde merkez aydınlık saçağın sağındaki 3. karanlık saçak ile solundaki ikinci aydınlık saçak arası kaç delta x'tir diyor. Bak ben tek tek çiziyorum senin için. 3 saat 15 dakikan var. Merkez aydınlık. Başla. Sağındaki 3. karanlık. Birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık, ikinci aydınlık, üçüncü karanlık. Ha, bitti. Gel sola. Solda da ikinci aydınlık istiyor. Merkez aydınlık, birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık, ikinci... Aa, burası da bitti. Abi çift yarıkta yaptın deneyini. Çift yarıkta bütün saçaklar arası delta x bölü 2. Ardışık saçaklar arası da delta x. Delta x bölü 2. Delta x bölü 2. Aynı şekilde delta x bölü 2, delta x bölü 2, delta x bölü 2, delta x bölü 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 delta x bölü 2. İşte soru bu. Cevap da bu. Aynı soru. Tek yarıkta kırınımda olsaydı. Gene çiz perdeyi. Merkez aydınlığı patlat. Birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık, ikinci aydınlık, üçüncü karanlık, sağındaki üçüncü karanlık. Hatta tabii şurayı delta x, şu diğerlerini delta x bölü 2 çizeceğim için merkez aydınlıktan itibaren birinci karanlığı biraz uzak koymam gerekiyordu. Model gibi almadım. Anlatabiliyor muyum? Hani soru çözümü gibi aldığım için o uzaklığa dikkat etmedim. Sola gidiyorum. Merkez aydınlık, birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık. Evet, sağdaki ikinci aydınlık istemişti, onu da yazdım. Soldaki ikinci aydınlığı istemişti, onu da ifade ettim. Hadi bulalım saçak aralıklarımızı, yazalım. Kaç delta x? Buradaki soldaki ikinci aydınlıkla sağdaki üçüncü karanlık arası. Delta x bölü 2, delta x bölü delta x bölü 2. Bunların hepsi güzelce benim için delta x bölü 2. Birinci karanlığa geldim, bir el freni çekiyorsun. Birinci karanlık merkez aydınlığa delta x patlatıyorsun ince. Merkez aydınlık birinci karanlık delta x patlatıyorsun. Çünkü sen neredesin? Tek yarıktasın. Sonra birinci karanlıktan sonra delta x bölü 2 diye uzuyorsun. Olayı bitiriyorsun arkadaşım. Bitti işte. Şuralar hep benim için delta x bölü 2 oluyor. Yukarıda hepsi delta x bölü 2 idi. Çarptım, delta x bölü 2'ye böldüm. Altta ise merkezi aydınlıkla birinci karanlıklar arası delta x, ona dikkat ettim. Yarım 1, 1,5, 2,5, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5. Yani 11 delta x bölü 2, 5,5 demek. İşte bitti. Bu kadar basit. Hocam böyle uzun uzun çizmeden bunun bir kolaylığı var mı? Evet var. Onu da göstereyim ben sana. Kolaylığım şudur. Sen ışık teorilerinde herhangi bir karanlık saçan veyahut herhangi bir aydınlık saçan merkezi aydınlığa uzaklığını direkt formülüze de bulabilirsin. Nasıl? Çift yarıkta girişim deneyi yaptın. Merkez aydınlığın altında, üstünde, sağında, solunda. Fark etmez. Hangi tarafı olursa olsun. En ince aydınlık saçağın daima merkez aydınlık saçağı uzaklığı çift yarıkta n çarpı delta x'tir.
Üçüncü aydınlık saçak merkezi aydınlık saçağa 3 delta x uzaklıktadır. Geç. Çift yarıkta herhangi bir karanlık saçağın merkezi aydınlığa uzaklığı n eksi 1 bölü 2 delta x'tir. Beşinci karanlık saçağın çift yarıkta merkezi aydınlık saçağa uzaklığı 5 eksi 1 bölü 2 delta x'tir. Geç. Tek yarıkta kırınım deneyinde herhangi bir aydınlık saçağın merkezi aydınlık saçağa uzaklığı n artı 1 bölü 2 delta x'tir. Yani üçüncü aydınlık saçağın merkezi aydınlığa uzaklığı 3 artı 1 bölü 2 delta x'tir. Geç. Herhangi bir karanlık saçağın tek yarıkta kırınım deneyinde merkezi aydınlık saçağa uzaklığı n delta x'tir. Yani dördüncü karanlık saçağın merkezi aydınlığa uzaklığı tek yarıkta kırınım deneyinde 4 delta x'tir. Hemen yapalım. Çift yarıkta yapılan bir girişim deneyimiz var. Merkezi aydınlık saçağın sağındaki 3. aydınlık saçak ile solundaki 4. karanlık saçak arası kaç delta x demiş. Çiz. Merkezi aydınlık, sağındaki 3. aydınlık, solundaki 4. karanlık. 4. karanlık, 3. aydınlık. Bunların arası kaç delta x? Deneyim ne abi? Çift yarık. Çift yarıkta aydınlıktan aydınlık n delta x. O zaman burada n'i 3 kullanıyorsun. 3 delta x bitti. Çift yarık. Aydınlıktan karanlığa gidiyoruz. N eksi 1 bölü 2 delta x. Dördüncü karanlık yani parantezde 4 eksi 1 bölü 2 delta x yani 3,5 delta x de burada. 3,5 buradan 3 buradan 6,5 delta x yani 13 delta x bölü 2. Bu iki girişim saçağı arasındaki mesafe saçak aralığı cinsinden. Tamam. Altındakine bakalım. Aynı soru tek yarıkta kırınım şekliyle olsaydı. Merkezi aydınlığın sağındaki 3. aydınlık ile solundaki 4. karanlığı istemiş. Tek yarıkta kırınım yaparsan bir aydınlığın merkezi aydınlığa uzaklığı n artı 1 bölü 2 delta x. Üçüncü aydınlığında 3 artı 1 bölü 2 delta x olduğunu ifade edersin. Tek yarıkta kırınım deneyinde herhangi bir karanlığın merkezi aydınlığa uzaklığı n delta x. Dolayısıyla buraya da 4 delta x yazarsın. Topladığında 4 buradan 3,5 buradan etti sana 7,5 yani 15 bölü 2 delta x olarak karşıma sonuçlarım gelecektir diyorum arkadaşlar. Tertemiz. Yapıştır. Oo. Çok güzel. Birazcık işlemlerle boğuşmacalar başlıyor arkadaşlar. Evet. Çok zor bir soru değil arkadaşlar. Soruda şu var. Işın dalga boyunu vermiş. Fant ile perde arasındaki uzaklığı vermiş. Yarıklar arasındaki mesafeyi vermiş. Ve perde üzerinde 3. karanlık saçağı belirtmiş. Bu 3. karanlık saçağın merkez aydınlık saçağı uzaklığının işte ne kadar mesafe ifade ettiğini metre, santimetre, milimetre cinsinden sormuş. Bu tip sorular karşıma geldiğinde ben arkadaşım öncelikle Hepsini metre cinsinden alıyorum. Şunu biliyorum. Bir Armstrong atomik uzunluk birimi 10 üzeri eksi 10 metredir. Yani 1 metrenin 10 üzeri 10'da 1'i. Yani 1 metreyi al önüne 10 üzeri 10 parçaya böl. Bunun bir tanesi 1 Armstrong. Aynı şekilde 1 metre dediğim ifadede 10 üzeri 10 Armstrong'a eşit. Yani 1 metrenin içinde 10 üzeri 10 tane Armstrong adını verdiğim minik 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 uzunluk kavramı var. Bunu bir yazalım. Şimdi öncelikle ne yapacağım? Kullandığım ışın dalga boyu, fant perde arasındaki uzaklık ve yarık genişliğini kullanarak delta x yani saçak aralığını bulacağım. Ardından buraya kaç saçak girdi onu hesaplayacağım. X mesafesini çekeceğim. Saçak aralığı dediğim şey delta x L lambda bölü D değil mi arkadaşlar? Süper. Hemen L'yi alıyorum. Hepsini metre alıyorum. Ben S'ye uygunluk gösteriyorum. L2. Lambda. 4000 Armstrong metreye çevirsem 1 Armstrong 10 üzeri eksi 10 metre olduğu için buraya 4000 çarpı 10 üzeri eksi 10'u kullanıyorum. Evet, L lambda bölü D demiştim. D de milimetre. Milimetreyi biliyorsun, metreye çevirirken 10 üzeri eksi 3 ile genişletirsin. 6 milimetre 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 yani 0,006 metredir diyebilirsin. Ama biz bunu hani şeyli yazıyoruz. Bilimsel gösterimde, yani bilimsel gösterim oluyor bu. Neyse işte üzerli olarak <laughs> yazıyorum tam sayıları kullanaraktan işlemlemek için. Ve buradan delta x çekiyorum. 8000 çarpı 10 üzeri eksi 10 bölü 6 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan da 8 çarpı 10 üzeri eksi 7 bölü 6 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan devam ettiğimde 4 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 metre olarak sonucuma ulaşıyorum. Devam edersem bunu milimetreye çevireyim. Daha tatlı bir görüntü oluşsun. 4 çarpı 4 bölü 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 milimetre. Yani 4 bölü 30 2 bölü 15 milimetre benim için saçak aralığım diyorum. Her bir delta x'im 2 bölü 15 milimetre. Devam edelim. Çift yarıkta yapılan bir girişim deneyim var. Burada rengi değiştirivereceğim. Çift yarıkta yapılan bir girişim deneyim var ve sana 3. karanlık saçakla merkez aydınlık arasındaki uzaklığı sormuş. Ne demiştik? Çift yarıkta yapılan girişimde herhangi bir karanlığın merkez aydınlığı uzaklığı n-1 bölü 2 delta x. Yani şu mesafe benim için n-1 bölü 2 delta x'e eşittir. O zaman x mesafesi eşittir diyorum. N-1 bölü 2 delta x. N yerine 3'ümü yerleştiriyorum. Delta x'e de bulduğum sonucu koyduğum anda 3 eksi 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 15 dediğim anda x mesafesini milimetre cinsinden bulmuş oluyorum. 5 bölü 2 çarpı 2 bölü 15, buradan da 1 bölü 3 milimetre. Sanırım bu sorunun <laughs> cevabı bu değildi ama yanlış da çözmedim. Neyse. Böyle kalsın yani arkadaşlar. Farklı hatırlıyorum. İşlem hatam varsa siz düzeltirsiniz. Evet, teşekkür ediyorum. 6 devam edelim. Evet, işlem hatam da yok, Allah Allah. Neyse, bir farklı hissettim cevabı. Soruyu tersten soracağım.
Orada noktanın 3. karanlık olduğunu söyledi. Burayı sordu. Burada ise bu mesafeyi veriyorum. Merkez aydınlıkla P arasını veriyorum. Noktanın neye karşılık geldiğini soruyorum. Gene tipler aynı. Hadi başlayalım. Saçak aralığını bulacağız. Ve o saçak aralığına bakarak buraya kaç saçak girdiğini tık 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 yorumlayacağım. P'nin ne olduğunu bulacağım, geçeceğim. Saçak aralığını milimetre cinsinden inceleyeceğim. Önce metreye çevirip sonra milimetre. Bunları metre olarak alıp sonra milimetre olarak devam ettireceğim. Hadi saçak aralığımızı bulurken ne? Bu tek yarık olduğu için L lambda bölü omega diyorum. L mesafemi 3 metre vermiş. Lambdan 6000 Armstrong. Bunu metreye çevirirken 6000 çarpı 10 üzeri eksi 10 metre diye alıyorum. 6000 çarpı 10 üzeri eksi 10. Çok güzel. Omega'yı da ne vermiş? 4 milimetre. 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 dediğimde metreye çevirmiş oluyorum. Ve benim için delta x'im geliyor. 18.000 çarpı 10 üzeri eksi 10 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 böldüğümde 4500 yapar herhalde. Çarpı 10 üzeri eksi 7. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Bu da 4,5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. 0,45 çarpı 10 üzeri eksi 3 metre yapar. 10 üzeri 4'ünü şey yaptım. Sadeleştirdim, kullandım güzelce. Bu da benim için 0,45 milimetre karşıma getirir saçak aralığını. Bana neyi sormuş? Bana 13,5 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani 1,35 milimetre merkezi aydınlıktan itibaren uzaktaki P noktasını sormuş. 1,35 milimetre buradaki uzunluk. Benim için saçak aralığının tam katı, fark edebiliyor musunuz? Değil mi? P noktası merkezi aydınlığa uzaklığı 1,35 milimetreymiş. Ve benim saçak aralığım 0,45 milimetreymiş. Burada bir tam katlı sonuç var. Çift yarıkta tam kat demek ne demek? Çift yarık gördüğümüzde çift yarıkta benim için tam kat demek aydınlık demek. Peki ya bu nokta P noktası bir aydınlık ama kaçıncı aydınlık demek? Onu da şuradan bulursun. Ay özür dilerim. Saçak aralığı yazdım. Evet. Herhangi bir noktanın merkez aydınlığa uzaklığına x dersem n çarpı delta x oluyordu. Çift yarıkta aydınlık ifadeleri türetirken merkezi aydınlığa P'nin uzaklığı 1,35 mm. N çarpı saçak aralığı dediğimde 0,45 ile oranladığımda n eşittir. Üçüncü aydınlık saçak benim için P'ye düşecektir derim. Yaptığım şeyleri tekrardan sıralıyorum. L lambda bölü omega yaparak Fant'ın özelliğini, ışın dalga boyunu Fant perde arasındaki mesafeyi kullanaraktan önce saçak genişliğini buldum. Bulduğum saçak genişliğine bakaraktan merkez aydınlıkla P arasındaki fark. Bu saçak genişliğinin tam katı mı buçuk katı mı ona baktım. 0,45, 2 katı 0,90, 3 katı 1,35 tam katı olduğunu gördüm. Dedim ki tek yarık, Allah.
Ben burada çift yarık diye çözdüm. Kusura bakmayın. O zaman iyi oldu. İyi oldu. Değil mi? Bu tek yarıktı. Burası tek yarık olduğu için hop düzeltiyorum şurayı tek yarık olarak. Tek yarıkta tam kat demek de diyorum ki bak hemen tersine dönüyorum. Karanlık. İşte bu kadar. Çift olsaydı bu yaptığımda tek olduğu için gene buradaki merkez aydınlıkla P arasındaki uzaklık n delta x eşitlenecek. Fakat bu sefer üçüncü karanlık saçak olacak. Böyle de iki tane soru çözmüş olduk. İyi ki de tekrarlamışım. Yoksa hata yapacakmışım. Evet, birinci bölümde bunlardan bahsettim. Saçak aralığı kavramı arkadaşlar. Aydınlık karanlık saçaklar. Bunların bazılarının özellikleri. İkincide ise bir deney düzeneği vereceğim. Bu deney düzeninde değişiklikler yapacağım. Yeni deney düzeneğindeki niceliklerle ilgili sorular soracağım. Bir de yorumlarımız var. İşte ışık kaynağını yaklaştır, uzaklaştır, fantı döndür, perdeyi döndür falan filan yap. Aydınlık, karanlık saçaklar falan nasıl değişir, saçak aralığı nasıl değişir, kaymalar nasıl olur onlardan bahsediyorum. Bir de ışık tanecik ve dalga modelinden bahsediyorum arkadaşlar. Diğer videomda onları da izlemenizde fayda var. Işık Teorileri 2 diye girersiniz. Görüşmek üzere orada, hoşçakalın.